Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan hayırlı günler diliyorum. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Şimdi 2009 model bir Fiat Doblo aracın içerisindeyiz. Bahçeköy'de bir çiçekçi esnaf abimizin arabası arkadaşlar. Maalesef iki anahtarın da kaybolması sonucunda geldik, arabanın başında müdahalemizi yaptık arkadaşlar. Yaklaşık bir 15-20 dakika oldu değil mi abi?
Doğrudur.
15-20 dakika içerisinde bir adet kumandalı, bir adet kumandasız olmak üzere arkadaşlar iki adet anahtarımızı kopyaladık, programladık. Sadece kontağı söktük arkadaşlar. İçerisindeki şifre kombinasyonlarını okumak için kontağı söktük. Herhangi bir zarar asla gelmedi arkadaşlar. Sadece küçük bir delik delerek kontağı yerinden çıkardık ve CNC cihazımızla anahtarın ucunu kestik. Daha sonrasından da bilgisayarımızı OBD girişine bağlayarak arkadaşlar iki adet anahtarımızı kopyaladık, programladık. Eğer ki yedek anahtarımız olsaydı şayet bizim buraya gelmemize gerek kalmayacaktı arkadaşlar. Arabanın kontağı sökülmeyecekti ve dolayısıyla maliyet biraz daha düşecekti. Bu yüzden mutlaka araçlarınızın yedek anahtarı olsun arkadaşlar. Muhakkak bir kenarınızda dursun. Kötü günler için her zaman lazım olacaktır size. 0539 670 82 31 www.immobilizeranahtar.com adresinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Kaybolan anahtarları aracın hafızasından sildik arkadaşlar. Bir kumandalı, bir kumandasız olmak üzere iki tane anahtarımızı kodladık, programladık. Tertemiz bir şekilde şimdi sahibine teslim edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.